Artması biraz da insanlarımız dikkatsiz. Arabalardaki durum biraz daha şey. E, bakıyoruz çoğuna bak mesela şu an adamı geliyor, maskesi yok. E, dikkat et, dikkat yok yani. Olay bu. Yani bizim yaş şeyinde maskesiz yok. Camiye kimse maskesiz girmiyor. Yani orası var da gençlerde maske yok. Dikkatsiz. Genelde maalesef gençler biraz daha duyarsız. Her yere girip çıkıyor herhalde. Biraz daha dikkat etmek lazım. Kalabalıklara karışmamak lazım. Pazarda bakıyorsun yarısında maske var, yarısında yok. Pazar yerleri.
İnsanlar sosyal mesafeye fazla dikkat etmiyor evet ama insanların artık sıkıldığını görüyorum zaten. İnsanlar sıkılmış durumda. Ee, çünkü sosyal mesafeden başka insanlar artık birbirine yaklaşmak, birbiriyle önceki gibi olmak istiyor ve olamıyor. Yani önceden ediliyordu evet, bundan bir sene önce ediliyordu ama artık edilmiyor. Çünkü insanlar sıkıldı artık bu durumdan. İnsanlarımız aslında dikkat etmiyor ya. Hani aşı oluyorlar peki ama aşı olduktan sonra tekrar bulaşmayacak diye maske takmıyorlar mesela. O yüzden artış tabii ki de oluyor.